Bir Kitap Bir Kahve kanalımızın sunduğu Bir Dakika Bir Kitap bölümüyle yeniden karşınızdayız. İşte sizlerle buluşturacağımız o kitap. Ray Bradbury'nin yazmış olduğu distopik romanımızın adı Fahrenheit dört yüz elli bir. İtfaiye memuru olan Montag'ın sıradan bir hayatı vardır. İnsanların televizyonlarla yönetildiği ülkede Montag'ın mesleği ise itfaiyeciliktir. Ancak bilinenin aksine yangın söndürmek değil, yangın çıkartmak için çalışır. Kitap olan evler tek tek tespit edilir ve ateşe verilir. Evinde kitap bulunduran herkes devlet için artık azılı bir suçludur. Hemen tespit edilip yakılması gerekir. Çünkü kitaplar düşündüren ve düşündürdüğü için de eleştiren insanlar yaratmaktadır. Bir kitap ve bir kahveden herkese kitap dolusu sevgiler.